Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Mustafa var. Gel Mustafa.
Ben niye yapayım?
Merhaba.
Ee, <laughs> şurada da e, Cansu var.
Göster bakayım. Adlarını da söyle.
E, şu an
Sülale soyunu da söyle.
<laughs> e, kofi dansı yapacağız.
Geçmişten günümüze.
E, şurada da bir tane şey var. Hatta Cansu'nun üstüne bindirelim mi lan?
Hayır.
Hayır oğlum biz düşürürüz zaten. Abi de şeyler var ya.
Nereye ayarlayalım ki telefonu?
Aa, şöyle yapalım gel.
Böcek!
Onu satayım.
Gel gel şu öne koyalım.
Bir de kulak böceği. Kulak böceği o.
Şu çap çapraza koyalım.
Sen o böceği biliyor musun?
Tamam.
O böceğin adını biliyor musun?
Oldu mu?
Hı? Biliyor musun adını?
Ne?
Kulak böceği kulağına girip duyamıyor.
Abi bunda olmuyor.
E gel bunu koyalım.
Ha, Tabletin.
Ha bu zaten şey koyuyoruz.
Gel abi. Abi bir dakika oldu bile lan.
Aa. Tamam videoyu sil videoyu sil.
Hadi gel. Hayır abi silmeyeceğim.
Aa!
Hadi gel. Ay tabletini ver şuraya.
Oğlum oradan telefonunu çekeceğiz.
Bak şimdi şarkı hemen bas başladı. Şöyle olmuyor mu? Oluyor işte.
Dur şarkı. Şarkı kaç dakikalık? 3 dakikalık.
Tamam abi.
Tamam. Dur kapatayım öyle açayım.
Biraz öne getir şunu.
Ben şu videoyu bir ben de kapatayım abi.
Şapka ölmüş. Şapka ölmüş.
Hadi gel.
Ya arkadaşlar özür, özür dileriz çok uzun sürdü.
Gel yapabiliyoruz.
Sanki YouTube'dayım ben ya.
Aa!
YouTube gibi oldu ha.
Abi hani mezarda birisi öldü ya şapkası kalmış.
Hadi gel abi. Tamam elleme.
Mezarda birisi ölmüş şapkası kalmış.
Hadi hazır. Ya gel gel. Hadi. Ananı avradını.
Yağmur yağdı.
Abi küfür etmiş ama.